PK Zengin Kız ve Fakir Kız PKXD Hikayesi 2. Bölüm.
Sabah olmuş. Limon. Ay kanka, sen nereye uyandın? Limon gel pomponla oyna istersen. Tamam. İstemiyorsan sen bilirsin.
Ve bugün cumartesi olduğunu hatırladı.
Ay cumartesiydi bugün, yuppi, ama çok sıcak bir gündü. Kıya kanka sen de uyanmışsın. O zaman evde kalacağım. Kahvaltımı yapayım. Şu cam kenarında.
O sırada fakir kız.
Uyanayım. Üstümü değişmiştim. Neyse acıktım. Şimdi birazcık yemek bul.
Aa, belki pizzacıda çalışıp yemek bulabilirim.
Bana bisikletim de yok ki. Gidemem. Hızlıca. Gideyim en iyisi. Evet.
Merhabalar. Merhabalar. İş için pizza. Evet. Canlı. O sırada zengin kız kahvaltısını bitirmişti.
Çok güzeldi kurabiye.
Ve o da bir şeyler yapmak istemişti. Belki kıyar ziyona gidebilirim diye düşündü.
Belki kıyar ziyona gidebilirim. Ay limon üst katta kaldı. Limon gelirsin sen artık bir şekilde. Oh, aracımla gideceğim.
Yine motosikletini çıkarmış, saçı sallana sallana gidiyordu. O sırada fakir kız ise bunları yaşıyordu.
Şimdi bu çantayı alayım. Evet, hemen ben ama hemen bir pizza dilimi kazan. Kim neredeymiş? Artık ıslanmaya alıştım. Sonuçta hiçbir şey yok. Bu yer göster. Sen al pizza. Şimdi bu yere göster. Burada ne var? Evet. Evet.
Hemen tamamlamam.
Pizza, pizza, pizzam nerede kaldı? Pizza, pizza. Aa, teşekkür.
Ah, hem birazcık para da kazandım. Neyse pizzacı. O sırada zengin kız.
Ay, sonunda Kreazyon'a geldim. <clears throat> Limon, sen giyemezsin zaten. Ama bak, sana Kreazyon'un çıkışı mama vereceğim. Acıkmışsın madem. Sonunda başladık. Bu turu ben kazanmalıyım ama kostüm alamamıştım. O yüzden kostümlüler kazanacak kesin. Bu aralar kostüm çok kaynıyor. Aa, Limon gelmişsin. Ay ya. Ben birinci olmalıyım. Çekil kız, çekil. Sen bir kere ismi Yose olan Wednesday mi oluyormuş? Limon gel. Allah Allah. Her yere zıplayarak geçeceğim. Ay sonuncu ben mi olacağım yoksa? Ay. Ay sonuncu ben olacağım. Koş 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 koş. Bakalım kaçıncı oldum. Ay geçemedim. Ha.
O sırada fakir kız. Teşekkürler. Tadı çok güzelmiş. <laughs> Neyse.
Bir şey değil küçük hanım. Bye bye.
Bye bye.
Tekrar gelin.
Gideyim, tamam. Şimdi artık uyumam lazım. Bu sefer bankların uyuyacağım. O sırada zengin kız evine gelip uyumak üzere.
Limon yine mi gelmedin? Ah, ay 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 ya.
3. bölüm gelecek, merak etmeyin. Bye.